Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MP3 dönüştürücü programı nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi bağlantıyı kopyala, YouTube'a gir MP3 yani güvenilir site ara. Bunların hiçbirini şey yapmayacaksınız. Buraya geliyorsunuz, Google Play'e şarkı evreni yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra ilk çıkan şeye, yani bu müzik indirme programı, alttakilere bakmayın. Bunu aç diyorsunuz. Burada reklam çıktığına bakmayın arkadaşlar. Şimdi burada istediğimiz mesela, dur lan yanlış açtık. Buradan istediğimiz şimdi şey girelim. Mesela YouTube'a girelim. Mesela Müslüm Gürses yazın şuraya. Müslüm Gürses. Yok ya da bordo mavi bereliler yazalım yani. Bordo mavi bereliler destan yazar bir. İlk sıradakine bakalım. Var mı yok mu? Bu Deezer'da yok benim bildiğim. Hemen girelim şarkı evrenine. Bağlantıyı kopyalamamıza da gerek yok arkadaşlar burada. Direkt buraya istediğiniz şimdi bir reklam gelmesi. Buraya hemen yazalım. Buraya Türkiye. Hemen buraya yazıyoruz. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Burayı hemen açtı. Aha bak, ilk sırada olanı MP3 olarak indireceksiniz. Müzikleri cihazda indirme izin ver diyorsunuz. Ve izin verdiğinde yüklüyor işte yüzde. Bu direkt arkadaşlar indirdi. Şu anda buradan çıkıyorsunuz ve kendi şeyinize giriyorsunuz. Play müziğinize giriyorsunuz. Geri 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 doldu doldu ah, ve çıktı gördüğünüz üzere. BK müziklerimi hatta dinleyelim.
Birer birer, bordo mavi bereliler, destan yazar birer birer. Özel harekat gelince.
Bu kadardı. Görüşmek üzere.